Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir koronavirüs vakası haberiyle daha karşınızdayız. Türkücü İsmail Hazar koronavirüse yakalandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Koronavirüse yakalanan İsmail Hazar hastanede tedavi altına alındı. Hazar'ın durumunun kötüye gitmesi üzerine yoğun bakıma alındığı bildirildi. Özel bir hastanedeki tedavisi sürdürülen Hazar'ın durumunun kötüleşmesi nedeniyle yoğun bakım ünitesine alındığı öğrenildi. Nefes almakta güçlük çeken Hazar'ın solunum ünitesine bağlandığı belirtildi. İsmail Hazar'ın koronavirüsün kendisine gittiği bir mevlitten bulaştığı tahmin ediliyor. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Türkücü İsmail Hazar'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.